Adana'da yolsuzluk ve rüşvet iddiaları ile ilgili hükümeti protesto etmek isteyenlere polis tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Gündemdeki yolsuzluk iddialarını protesto etmek amacıyla İsmet İnönü Parkı'nda toplanan aralarında Türk Tabipler Birliği üyeleri ve KESK'e bağlı sendika üyelerinin de olduğu üç yüz kişi yolsuzluk ve rüşvet iddiaları sebebiyle hükümeti protesto etti. Eylemcilerin Atatürk Parkı'na kadar yürümek istemesi üzerine güvenlik güçleri gruba izin vermedi. Bir süre polisle pazarlık eden göstericiler kol kola girerek İnönü Parkı'ndan caddeye doğru yürüyüşe geçtiği sırada toplumsal olaylara müdahale araçları ile göstericilerin üzerine tazyikli su sıkıldı. Göstericilerin polisin bu tepkisine taşla karşılık vermesi üzerine ise arbede çıktı. Polisin biber gazı da sıktığı göstericiler ara sokaklara girerek kaçtı. Bir gazetecinin de kamerasının kırıldığı olayda bir kişi de gözaltına alındı.
Dur, dur, bağırma.
Tamam, devam et.
Dur.
Devam et.
Hayır bir şey yap.
Devam edin içeri. Devam et.
Eylemci gruplar.